Bir zamanlar büyük bir ormanda güçlü bir aslan ve çevik bir kaplan yaşardı. İkisi de ormanın lideri olmak istiyor. Bu yüzden birbirlerinden uzak duruyorlardı. Ormandaki hayvanlar onların bu inatçılığına üzülüyordu. Çünkü eğer işbirliği yaparlarsa ormanda herkes daha güvende olabilirdi. Bir gün kara bulutlar gökyüzünü sardı. Rüzgar sert esiyor, fırtınanın yaklaştığı belli oluyordu. Ormandaki hayvanlar korku içinde saklanacak yerler aramaya başladılar. Tilki, ayı, kurt ve tavşan bir araya gelip ne yapacaklarını konuşuyorlardı. Tam o sırada güçlü bir rüzgar büyük bir ağacı devirdi. Ağaç, ormandaki nehirin yolunu tamamen kapattı. Bu büyük bir problemdi. Çünkü bu nehir ormandaki hayvanların hem içmek için kullandığı su kaynağıydı, hem de yiyecek aradıkları yerdi. Hayvanlar devrilen ağaca yaklaşıp onu kaldırmaya çalıştılar. Ama ağaç o kadar büyüktü ki ne kadar uğraşsalar da yerinden kımıldatamadılar. Tavşan bir süre düşündükten sonra cesaretini topladı ve aslan ve kaplana gitmeliyiz dedi. Tilki hemen itiraz etti. Onlar bize yardım etmez. İnatçı oldukları kadar gururlular da. Ama tavşan kararlıydı. Denemek zorundayız. Eğer birlikte çalışmayı öğrenmezlerse bu ormanda hepimiz zarar görürüz. Tavşan önce aslanın yanına gitti. Ona devrilen ağacı ve hayvanların çaresizliğini anlattı. Aslan bir süre düşündü ve sordu. Kaplan da yardım edecek mi? Tavşan, evet, onu da çağıracağım dedi. Daha sonra kaplanın yanına gidip aynı hikayeyi anlattı. Kaplan da benzer bir soruyla yanıt verdi. Aslan da yardım edecek mi? Tavşan, evet, hepimiz birlikte çalışacağız dedi. Aslan ve kaplan sonunda nehir kenarında bir araya geldiler. İlk başta birbirlerine biraz mesafeli durdular ama tavşanın cesurca yaptığı konuşmayı dinlediler. Hepimiz aynı ormanda yaşıyoruz. Birbirimize yardım etmezsek hepimiz kaybederiz. Ama birlikte çalışırsak her şeyi başarabiliriz. Bu sözlerden etkilenen aslan ve kaplan tüm güçlerini birleştirip dev ağacı kaldırmaya başladılar. Ayı, kurt, tavşan ve tilki de onlara yardım etti. Birlikte ağacı nehirden uzaklaştırmayı başardılar. Su yeniden akmaya başladığında tüm hayvanlar mutlulukla bağırdı. O günden sonra aslan ve kaplan yalnızca güçlü hayvanlar değil, aynı zamanda en iyi dostlar oldular. Diğer hayvanlar da bu dostluktan ilham aldı ve ormanda barış yeniden sağlandı.